Her gelişmeyi bilmek istiyoruz. Bize rapor verin Hakan.
Tamam baba, tamam.
Sen biraz sakin olsana.
Ortada ne ambulans var ne çocuk. Öldü mü kaldı mı haberimiz yok.
Onu en son gören benim baba.
Belli ki bu gece uzun olacak.
Bana savaşacak adam lazım. Başaramazsanız gözüme gözükmeyin.
Bir an önce bulun o adamları.
Şahane bir iz gibi.
Bu iş çok uzadı. Parayı almamız lazım.
Rus hackerlar uğraşıyor. Alacağız parayı.
Ya alamazsak?
Katliam yaparız.
Asayiş ve destek birimleri herkes hazır baba. İşaretli bekliyoruz.
İçeride birileri var galiba.
Polis dur!
Bunlar kasayı çıkarmaya gelmişler buraya.
Soğuk cüzdan almakla büyük hata yaptınız.
Sana da sıra gelecek.
ArkaSokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.